Jujutsu Kaisen sezon ikinin ilk bölümünün yayınlanmasından bu yana Toji Fushiguro isminin anime camiasında yankılandığını duymuş olmalısınız. Karakter popülaritesi kadar esrarengiz ve Gojo Satoru ile savaşmaya başladığından beri popülaritesi de yükselmeye devam etti. Animede Toji ölmüş olsa da hala daha hayranlar onun hakkında konuşmaya devam ediyor ve onun hakkındaki gerçekleri öğrenmeye istek duyuyorlar. Biz de bu istekleri gördük ve Toji Fushiguro'nun karakteri ve az bilinen gerçekleri hakkında bir video çekmek istedik. bir. Gojo Toji sayesinde bu kadar güçlendi. Toji olmasaydı Gojo'nun tam potansiyeline ulaşacağından şüpheliyim. Toji bu dönemin en güçlü büyücüsünü alt etmek için parlak bir strateji geliştirdi ve bunda da oldukça başarılı oldu. Jujutsu Kaisen üçüncü bölümde gördüğümüz gibi. Geto'nun yanı sıra Gojo'yu da alt etmeyi başardı ve görevini başarıyla tamamladı. Ölümün eşiğindeyken Gojo yaptığı hataları fark etti ve ters lanetli tekniğiyle deyim yerindeyse mezardan geri döndü. Daha sonra Fushiguro'yu öldürdüğü için ölümcül hollow purple tekniğini de keşfetti ve bu olay Gojo'nun güçlerinin daha fazlasını keşfetmesini ve kendisinin en güçlü versiyonunun kilidini açmasını da sağladı. Tarihteki en güçlü büyücü olmayan kişi en güçlü büyücüyü çok daha güçlü hale getirdi. Tam bir ironi değil mi? iki. Toji'nin geçmişi. Zenin klanı lanetli tekniklere her zaman en yüksek önceliği vermiştir. Toji Fushiguro büyücü güçleri olmadan doğduğu için klan tarafından tamamen reddedildi ve çoğunluk tarafından da hor görüldü. Bu da lanetli enerjiden yoksun olduğu anlamına geliyordu tabii ki. Bu sebepten ötürü Zenin klanı üyeleri Toji'ye ilk yıllarında kötü davranmış ve istismar etmiştir. Jujutsu Kaisen mangasının yaratıcısı Gege Akutami'ye göre Toji'nin zihinsel dengesizliği klanının ve Jujutsu dünyasının ona karşı kötü muamelesinden kaynaklanıyordu. Böylece Toji aile üyeleri tarafından dışlandıktan sonra Zenin klanını terk etme kararı aldı. Ahlaki olarak yozlaşmış Jujutsu topluluğunu hor görmeye başladı ve bu yüzden büyücü katili oldu. Yani evet, Zenin klanı bu canavarı yarattı diyebiliriz. Zenin klanında zaten bu kötü şöhretiyle biliniyor. Zenin klanına dahil olup da mutlu mesut yaşayan iki üç kişi bile yoktur muhtemelen. üç. Toji'nin inanılmaz vücudu. Hepimiz Fushiguro'nun büyünün ve lanetli enerjinin hakim olduğu bir dünyada sıfır lanetli enerjiyle doğduğunu biliyoruz. Bu gerçekten de korkunç bir şey gibi görünüyor ama bu aslında nasıl kullanıldığına bağlı olarak bir nimet. Size nedenini söyleyeyim. Çünkü ilahi kısıtlama sayesinde Toji'ye lanetli enerjiyi tamamen bırakması karşılığında insanüstü bir beden bahşedilmişti. İnsanüstü seviyede bir bedene ve ultra gelişmiş duyulara sahip olan Toji bedenini en yüce büyücülere rakip olacak şekilde ustalaştırdı ve güçlendirdi. Bir sebepten ötürü de büyücü katili olarak da biliniyordu ve yüzleşilmesi gereken güçlü bir düşmandı. O zaman en güçlü büyücü ikilisi olarak bilinen Gojo ve Geto'yu yenebilmiş olması güçlerinin de bir kanıtıdır.
Dahası tüm bunları lanetli enerji yerine yalnızca hünerleriyle ve şu garip yaratığıyla da yaptığını unutmayın. dört. Megumi'nin annesi kendisinin hayatını değiştirdi. Toji öncelikle Zenin ailesinin kötü muamelesi nedeniyle delirdi. Sırf lanetli enerjiye sahip olmadığı için kendi ailesi ve klan üyeleri tarafından hor görülüyor ve istismar ediliyordu. Bu onun klan unvanından vazgeçmesine neden oldu ve kısa süre sonra Megumi'nin annesiyle de tanıştı. Ve sonunda onun soyadını alarak Toji Fushiguro oldu. Karısının adı hiçbir zaman açıklanmadı ancak Akutami Megumi'nin annesini Toji'nin iğrenç geçmişinden sonra doğal benliğini yeniden kazanmasına destek olduğunu belirtmiştir. Ancak Toji karısının zamansız ölümünden sonra kontrolünü kaybetmiş ve onunla tanışmadan önceki düzensiz tavrına geri dönmüştür. Belki de bu karakter Toji'nin hayatında biraz daha kalsaydı onu tamamen düzeltebilirdi. beş. Toji oğlunu çok seviyordu. Toji ve Megumi bildiğimiz gibi baba ve oğul olarak pek iyi anlaşamadılar. Jujutsu Kaisen sezon iki ikinci bölümde Toji'ye Megumi sorulduğunda kim diye cevap verdiğini görmüştük. Aynı şey bir sonraki arkta ters bir şekilde yaşanacak. O yüzden burada spoiler vermeyelim. İzleyip görürsünüz. Zaten bu arkta otuz bir Ağustos'ta yayınlanacak, çok da bir zaman kalmadı. Toji çocuğunu Zenin ailesine satmış olsa da bunu çocuğa güvendiği ve büyüyünce olağanüstü bir büyücü olacağına inandığı için yapmıştır. Hatta ona Japonca'da lütuf veya kutsama ile eş anlamlı olan Megumi adını bile vermiştir. Yani evet, pek önemsemese de oğlunu sadece kendisi için değil tüm dünya için bir lütuf olarak görüyordu. Birçok eylemini etkileyen korkunç geçmişi olmasaydı Toji Jujutsu Kaisen'de dikkate değer bir baba olabilirdi. altı. Toji'nin evcil hayvanı. Jujutsu Kaisen ikinci sezonu izliyorsanız Toji Fushiguro'nun boynuna yapışan iğrenç bir yaratığı fark etmiş olmalısınız. Toji'nin tüm lanetli aletlerini ve istediği şeyleri saklaması için bir çuval görevi gören lanetli bir ruhtur. Gege Akutami, Toji'nin envanter lanetli ruhunu bir evcil hayvan gibi titizlikle büyüttüğünü söylemiştir. Biz evcil köpeğimizi, kedimizi nasıl eğitiyorsak o da bu yaratığı aynı şekilde eğitmiş. Bu sayede onunla samimi bir ilişki de kurabilmiştir. Kendisi zaten bu yaratığın varlığını gizlemek için ruhu yutuyor. Bu yüzden kesinlikle de birbirlerine güvenmeleri gereken bir konu bu. yedi. Toji'nin cephaneliği. Toji beş parasız gibi görünse de cephaneliğinde paha biçilmez lanetli silahlar ve aletleri barındırıyor. Bu adamın böylesine lüks aletlere nasıl sahip olduğunu merak ediyorsanız size nasıl olduğunu anlatalım. Toji Fushiguro ödül avcılığı gibi karanlık ama iyi para getiren işleri üstlendiği için büyücü katili olarak bilinmekte ve lanetli aletler koleksiyonunu oluşturmak için yeterli parayı bu şekilde de kazanabiliyordu. Ters çevrilmiş cennet mızrağı, bölünmüş ruh katana, bin mil zinciri, oynak bulut gibi en büyük lanetli silahlardan bazılarına sahipti. Bu tanrı katındaki silahlarla hayal edilemez bir tahribat yarattı ve çoğunda zaten animede gördük.
Toji'nin ağzındaki yara izi. Bu tanınabilir yara izi Toji'nin dudaklarının sağ ucunda görülebilir. Bu yaranın nasıl oluştuğuna dair korkunç bir hikaye de var. Zenin klanı onu o kadar içerlemiş ki Toji'yi lanetli ruhlarla dolu bir deliğe girmeye zorlamışlar. Toji Fushiguro böyle bir olay sırasında da bu yara izini almıştır. Bu birçoğumuzun Toji Fushiguro hakkında bilmediği bir gerçektir. dokuz. Toji'nin en sevdiği şeyler. Toji'nin en sevdiği yiyecekleri öğrenmek istiyorsanız yazar Gege Akutami'den resmi bir yanıt alıyoruz bu konuda. Jujutsu Kaisen'in veri kitabına göre Toji Fushiguro büyük bir et ve sakatat hayranıdır. Ne tür et tercih ettiği belirtilmese de sakatatı sevmesi farklı et türlerini denemeye açık olduğu anlamına da geliyor. Üstelik en sevmediği yemek de bir yemek değil, alkol. Ayrıca kendisi bir kumar bağımlısıdır. Yine Jujutsu Kaisen veri kitabında Toji Fushiguro'nun birincil hobisinin kumar olduğu resmi olarak doğrulandı. Toji'nin şüpheli işler almayı sevdiğini ve o görevden kazandığı tüm ödülü veya parayı tek seferde harcadığını da zaten animede gördük. Evet arkadaşlar, meşhur Toji Fushiguro hakkında bilmeniz gereken tüm gerçekler bunlar. Hikayesi, güçleri ve yetenekleri hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız Jujutsu Kaisen karakter veri kitabını okuyabilirsiniz. Aşağıda yorumlarda da onu sevip sevmediğinizi ve ileriki bölümler hakkında yorum yazmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki ark Shibuya arkı olacak. Çok heyecanlıyız. Bu ark animedeki en iyi arklardan birisi olacak. Ben buna inanıyorum. Umarım da haksız çıkmayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.